Buga uga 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 buga.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Uga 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 buga.
Senin kafanı s**.
Uga uga buga buga.
Oh, etrafta beni Lord ne yapıyorsun? Etrafta beni yapmayın şunu.
Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz demek isterdim. Arkadaşlar hepinize hepinize hoş geldin demek isterdim ama. Giydiğimiz kılıklara bak ya.
Ahlakı bozmuş. Ahlakını bozmuş bazı.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Lan.
Hangisi şuraya gidiyor?
Götümüz yok bizi domaltıyorlar.
Salak salak şeyler yapıyorlar ya.
Beyler X'e basın öyle yapın.
Arkadaşlar.
Götümüz yok bizi domaltıyorlar.
Arkadaşlar.
Ne yapıyoruz işte?
Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ateşin içindeki
Lan bir susun, videoya başlayacağım gerizekalı.
Tamam başla.
Arkadaşlar hepiniz videoya gel.
Ateşin etrafında dönerek şey yapın.
Hoş. Oyunda vurma efekti.
Yapmayın ya.
Oyunda vurma efekti var mı?
Ya hadi hadi.
Oyunda vurma efekti var mı arkadaşlar? Tokat atalım.
Var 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 var.
Yok maalesef.
Arkadaşlar.
Lord, Lord, gel gel.
Ama kas gösterebiliyorsun kanka.
Bir susun, bir susun. He?
Başla.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Şimdi bütün kulaklığımı kapatacağım. Tamam mı? Tek başıma gideceğim.
Gökay'a dönecek. Gökay'a da yapmıştık aynısını.
Kanka.
Tylex hatırlıyorum aynısını Gökay'a yapmıştık. Gökay
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar Among Us benzeri, Goose Goose Duck benzeri bir oyun arkadaşlar. Ka Katil kim oyunu böyle arkadaşlar ama oturduğumuz yani Feng'e daha yakın arkadaşlar.
Alakası yok.
Lan bir sus ya.
Çift
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Kale maç.
Arkadaşlar Feng'in çakması, e, Feng'in çakması değil de bu daha önce çıkma Feng'den. Arkadaşlar Bu ikimizde çıkan bir oyun zaten.
Evet, tamam.
Eski bir oyun. Bir katil kim oyunu. Futbol oynamayın. Ee, daha ya aklımdaki söyleyeceğim şeyleri unutturdunuz ya. Girişe bak. Totem yaparak girdik ya bir de.
Ya, düzgün bir giriş yapalım şu ateşin etrafında hadi ya.
Hadi hadi.
Talha ortada
Yaptık zaten.
Ama bak şımarmayın Tolga. Eğer güleceksen de mikrofonu kapat lütfen ya.
Oğlum sen güleceksen kapat Allah rızası için. Her
Tamam tamam gülmeyeceğim gülmeyeceğim. Tamam,
Arkadaşlar.
Uga uga uga.
Arkadaşlar şu an beş kişiyiz fark ettiğiniz gibi.
Buga buga.
Lan.
Buga buga buga. Buga buga.
Buga buga.
Buga buga.
Sende var mı?
Buga buga.
Arkadaşlar kulaklığı kapattım. Mis gibiyim şu an. Arkadaşlar neyse. Normalde arkadaşlar yedi sekiz kişi olmamız, yedi sekiz kişi olacaktık ama olamadık. beş kişi şu an. Bir sonraki videoda arkadaşlar mutlaka yedi sekiz kişiye kadar çıkacağız arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Şu an kulaklığı kapattım. Bunun nedeni arkadaşlar çok ses çıkartıyorlar. Bir de gidiyor totem yapıyorlar mallarına. Neyse arkadaşlar bu dediğim gibi Fang benzeri bir oyun. Yani Fang'i bilen bilir. Yani iki bin yirmide çıkan bir oyun. E, biz de dedik ki ekiple böyle bir oyuna başlayalım. Böyle oyunun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. E, Goose Goose Duck, Fang gibi oyunlar çekeceğiz arkadaşlar. Buna benzer yani. Neyse arkadaşlar şimdi kulak kulaklığı açıyorum. Haydi hayırlısı. Açmasam mı ya?
Var mısın burada?
Neyse kulaklığı açtım arkadaşlar. Şimdi oyunu hızlıca başlatıyorum arkadaşlar. Oyunun üzerinde ka e, kartlar var, tamam mı? Bak şimdi kartları anlatacağım.
Abone olmayan.
Bak şimdi sunucu ayarlarında bak arkadaşlar bu kadar ka karakter var. Ben bunlara dizdim arkadaşlar.
Oo, ne yapıyorsun sen?
Bak hepsinin üzerinde yazıyor zaten.
Hayırdır?
Bak mouse'u belirttiğim zaman.
Bana koyacak adam, bana koyacakmış.
Ve like atın ha.
Vay şerefsiz.
Arkadaşlar böyle rastgele deste de oluşturabiliyorsunuz. Rastgele deste mi oluştursak lan?
Evet.
Bakmıyorum, tamam mı? Bakmadan e, rastgele deste yapıyorum. Oğlum çok değişik oldu ya. Yok bu olmaz ya.
Sen niye zencisin Tolga ya? Dur ben de biraz zengin
Yok ben arkadaşlar ben kendim yapayım yoksa yok olmaz.
Tamam sen izleyici ol.
Çok sıkıntı çıkıyor. Çok kötü çıkıyor. Öksürme. Arkadaşlar mesela
Buga geldim geldim.
Uga buga gel gel uga buga.
şöyle kimliğe koysak şunu
Uga uga buga uga buga. Uga
Ya değil mi?
koyalım, bir de bunu koyalım.
uga.
Arkadaşlar ilk böyle bir oynayalım, tamam mı? Başlatıyorum.
Abi abi.
Ya
İlk beni oynuyor.
Başlattım.
Başla başla.
Yuppi.
Başla başla başla.
Çayımı içeyim bir dakika.
Beyler bir dua yapın hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Salatu Aha.
Ne çıktık? Arkadaşlar C T R'ye basıp mouse çıkıyor bak. C T R'ye bastığınızda mouse çıkıyor, tamam mı? Oradan aşağı doğru indiğinizde karakterin özellikleri yazıyor zaten.
Aşağı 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 aşağı.
Bak mesela muhafızda her gece kendisini veya bir başkasını bir saldırıdan koruyabilirsiniz diyor. Kain'de her gece bir oyuncu gizlice gözetleyebilirsin diyor.
Bu arada herkes Skype'de mikrofonunu kapatsın. Herkes Skype'de mikrofonunu kapatsın.
İ- ikinci geceden itibaren bir oyuncu uyuşturarak ertesi gün onu hareketsiz konuş...
Oyundan konuşalım. Bir dakika.
Yani okursunuz arkadaşlar böyle C T R'lere bakıp.
Tylex. Tylex bir şey soracağım.
Hı.
Herkes mikrofonu kapatsın, oyundan konuşalım.
Yok. Buradan konuşmak daha iyi.
Ya öyle olmaz.
Hayır oğlum ya. Oyundan konuşalım.
Hayır.
Benim sesim.
Yok.
Buradan konuşalım abi.
Yok buradan konuşuyorum. Neyse.
O o.
Aa. Arkadaşlar bu arada e, ne olduğunuzu söylemeyin. E, LoL'de öğrenmek için C T L dediğim gibi aşağıdan bakın karakterinize ne olduğunu.
Benim niye?
Neyse gecede konuşmuyoruz arkadaşlar.
Bismillah.
Aha lan.
Aha. Lan.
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 O katil
Hayır Allah.
Hayır.
kimse var ya.
Bir ölümüz var Allah kahretsin.
Belediye başkanı seçeceksiniz.
Aa, yedik. Ha bu arada
Videodayım ağzına kırayım.
Beni seçin.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Videodayım videoda videoda. Normalde de değilim. <laughs> Beni niye öldürüyorsunuz ya? Arkadaşlar birini başkan seçin. Biri yönetecek, moderatör olacak oyunda.
Beni. Beni.
Beni, beni
Ben kurtu da, kurtu, kurt adamı yok edeceğim.
Seçin.
Beni seçmeyeni döverim.
Seçin. Herkes bir kişi, bir kişi seçsin ya.
Beni seçin.
adamdır.
Bu o kadar önem önemli bir şey değil ya.
Lord olsun, bizim olsun.
Kendim. Valla ben kendime verdim beyler.
Last kere ha, lost oldu.
Ben baş.
Katil kim çok merak...
Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar biz de izleyelim bari. <laughs> Of ya. İlk elden niye öldürüyorsunuz ya? Psikopat.
Ah lan Talha ya.
Hop, ölüler konuşmaz, sus.
What?
Bulacağız o katili merak etme
Nerede o?
Sus, ölüler konuşmaz.
Talha.
Neyse
Tamam hadi.
Sus.
ben mikrofonu kapatayım, videoda konuşayım bari.
Allah Allah ölüyor. Adam ölü. Konuşuyor.
Adam öyle ama konuşuyor.
E ya.
Neyse mikrofonu kapattım
Ona,
Ne biçim
arkadaşlar.
ona
insansın oğlum?
Hadi.
Adamın ruhu konuşuyor.
ne? Bu ne? E, tamam şimdi ne yapacağım?
Kendime oy verdim. Kim aga?
Arkadaşlar acaba kim katil ha?
Ben kimden şüpheleneyim? Lords'tan şüpheleniyorum.
Ben söyleyeyim mi? Bu bu puşluğu
Lan ben ne yaptım?
Oğlum Lord ne yaptı lan?
yapacak. Bak bu puşluğu yapacak.
Lan.
Ar- arkadaşlar ilk gece geçsediniz ya, niye?
Hay Allah helal.
Yes işte bu.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Oğlum?
Bir şey sorabilir miyim?
Ben neyim? Ben neyim?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben neyim? Ben proyum ya.
Köylüsün.
Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Burası köylüsün.
İlk gece niye birisini asıyorsunuz oğlum? Geçebiliyorsunuz ele ha.
Nasıl geçiyoruz?
Ateşe tık ateşe tıkladığınızda el kaldırıyor. E, tıklayınca herkes geçiyor.
Tamam.
He ok.
Oğlum var ya Talha seni öldürdüğüm için özür dilerim ya.
Oğlum ilk beni niye öldürüyor?
Yo ben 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 ben
Bak ikinci öldürsen
Canım istiyor.
birisini öldürdüm, özür dilemeyeceğim lan.
neyse, üçüncü öldürsen neyse. Bak ikinci öldürsen neyse, tamam.
Aa, bu ne?
Ne oluyor lan? Başka haritaya gittik. Randomdayız ya. Oğlum bir yanımda kahve var, bir yanımda çay var. <laughs>
Ana!
Katil. Neyse arkadaşlar.
Ya.
Şimdi
Katillik.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Oyunu nasıl Türkçe yapıyoruz? Bana hala söylemediniz.
E S C'den ayarlar.
Evet.
Oradan aşağıda dil yazıyor, gördün mü?
La la.
Talha ben bir şey sorabilir miyim?
Türkiye seç oradan.
Rolümüze nasıl bakabiliriz rollerimize?
Settings. Bir şey yok burada.
Bayrak var.
Ha tamam buldum.
Oğlum. Tamam susun.
Ben yaptım.
Gecenin susun. Muhafız birisini koruyorsun ha. Ya da kendini koruyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama diğer gece koruyamazsın aynı kişiyi.
Ha.
Kain, Kain rol öğreniyor arkadaşlar şu an. Birisinin rolünü öğrenecek. Katili öğrenirse çok iyi olur.
Tolga muhafız diyesi bir şey bilmiyorum.
Anestezici. Anestezicinin özelliği arkadaşlar birisini baygın yapabiliyor bir el boyunca.
Beyler Tolga muhafız haberiniz olsun.
Bir de adam öldürüyor.
Ne diyorsun kanka ya? Salak mısın?
Salladım la, doğru mu çıktı?
Q T aha aha
Hayır.
Aha.
avcıymış, birisini vuracak. Bak ben değilim. Ben değilim Q
Ben de
Lan ben avcı mıydım?
T.
değilim bu arada. Ben değilim bu arada.
Q T.
Alakam yok.
Bak.
Ben de değilim.
Alakam yok bu arada.
Şu şu solundaki bak, solundaki o.
Ben ben ser diye bir şeyim. Tolga'ya baktım. Tolga söyleyeyim mi?
Söyle.
Beyler.
Söyle.
Muhafız.
Oha beyler.
Vur vur Lord'u vur. Lord'u vur.
Nasıl vuruyorum?
Lord.
Nasıl vuruyorum?
Lord.
Nasıl?
Ben ben
Önündeki kişiyi vur, onu vurma.
Lord'u vur.
Önündekini vur.
Ben serim Tolga'nın olduğunu gördüm.
Önündekini vur. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Ahaha. Lan o katil miymiş?
Hayır değildi.
Kahindim.
Gerizekalı kainim dedi ya adam.
Ah lan, ah lan. Hiçbir şey olmaz.
Bitti
ben
Yok.
gençlik.
Bir şey demiyorum sana Q T'ye bir.
Tolga biz alırız bu eli. Tolga biz bu eli alırız. Ben kendimi seçiyorum. Bir şey söyleyeceğim.
ben bunu seçiyorum.
Hangi mouse'un orta tuşuyla mı geçiyorduk ya? Hangi tuşla geçiyorduk? C miydi? X miydi? Neydi ya? Q muydu ya?
Ya Tylax'ın
Allah Allah. Neyse.
kim vereyim?
Q T, Q T, Q T, Q T, Q T.
Ben oluyorum. Şimdi infosu olan var.
Bak.
Oğlum bunu asalım direkt ya. Tolga bak sen değilsin. Kain bakmış. Rol.
Ben değilim. Ben değilim.
Gerizekalı beni niye seçiyorsun?
Bu daha iyi.
Ha, Andaval. Tolga mı katil lan? Tolga katil değilse büyük gerizekalı.
Geri zekalı Tolga.
Tolga katil değilse büyük gerizekalı.
Gel Skype'tan mikrofonunu kapat.
Lan el bitti bitti.
Ben kapattım.
Tolga'yı seçmem ama Lord'u seçim. Katilse de o olsun lan.
Ah ulan Talha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öldün ya lan. Yazık sana be.
Tolga böyle bir şey yaptıysa tam, tam bir gerizekalılık belki.
Tolga önünü arkala. Önünü arkala, önünü arkala.
Hı. Neyse konuşmayın.
Oğlum biz oyunda ölüler arasında konuşuyoruz. Skype'tan mikrofonu kapat ve E tuşuna basarak konuş.
Bence acaba öyle mi yapsak ya?
Oğlum her türlü aldı bu arada. Aa Tolga'ymış katil, evet.
Nasıl lan? Tolga ben muhafızdı.
Hayır, Tolga katil değil.
Tolga muhafız mı?
Kendini de korumuş.
Bak muhafız.
Eli direkt geçin, eli direkt geç. Ha Lord asabilir ha. As. Aslan oğlum. As adamı.
Tolga uyuyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Adam bayılmış.
Bence oyundan konuşalım ha.
Niye?
Bence de.
Ben onu dedim zaten size.
Çünkü ölüler kendi aralarında konuşabiliyor ya. Böyle şey oluyor, rol üretemiyorsun. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden oyundan konuşalım.
Şu çayları falan götürmem lazım ya. Her yerim şey.
Boş ver oğlum ya, gerek yok ya.
Yok, oyundan konuşalım.
Böyle daha iyiydi oğlum. O kadar Skype'tan konuşalım dedin.
Oyundan konuşalım. Oğlum yok yok oyundan konuşalım. Daha iyi.
Evet, Skype'te duralım ama şey e, ama oyundan konuşacağız.
Ha, öldüğümüz zaman mikrofonu kapatalım. Mantıklı. Öldüğümüz zaman ölüler arasında konuşalım.
Kolaydı.
Daha mantıklı.
Tolga ya. Lan ben burada kaldım.
Ya. Oğlum Tolga niye beni astın orada?
Kolaydı. Kolaydı.
Tolga senin ben var ya.
He, niye beni astı? Ben onu anlamadım sadece.
Tolga senin.
Rastgele deste yapıyorum arkadaşlar.
Bir dakika dur. Tolga'ya bir şey demiyorum.
Böyle bari bak düzgün oynayın ha bak.
Qwtiy. Qwtiy. Oğlum sen niye bana sıkıyorsun?
Mal şekilde oy vermeyin.
Be, ben ne kadar iyiyim ya.
Ne bileyim. Sıkmak zorundayım.
Kayıttaki mikrofonunu aç. Oğlum bana niye sıkıyorsun? Ben kahinim dedim sana.
Arkadaşlar rastgele deste.
Lord sana oyunu güzel saldım la.
Bir şey söyleyeyim mi? Rastgele deste oluşturacağım.
Hadi eyvallah. Tolga. Tolga gel bakayım sana sarılacağım.
Oğlum sen niye öyle bir şey yaptın?
Gel bakayım Tolga.
Kanka bu arada şu rolleri biraz şey güçsüz.
<clears throat>
Oğlum yani niye böyle bir şey yaptı ki, ben onu anlamadım.
Ya bana niye sıkarsın ya?
Yani niye böyle bir şey yaptı?
Öyle denk geldi ya. Ne yazık ki öyle denk geldi.
Nasıl öyle denk geldi oğlum?
Ne bileyim ya.
Oğlum düzgün düzgün oynayın ha bak
Öyle
Oğlum adam,
döverim ha.
denk geldi, Allah Allah.
ad, adam garantiydi ya. Arkadaşlar karakol bir kişi katil dönüştürebiliyor.
Haydi herkes mikrofonunu kapatsın, oyuna konuşalım.
Yok benim sesim gelmiyor öyle.
Okey. Oğlum V'ye basarak konuşacaksın.
Dur bakayım geliyor mu? Selamlar.
Geliyor.
Geliyor mu? Gel.
Oyunda şu an gecede olduğumuz için gelmiyor.
Şey ayarlardan ayarlaman gerekiyor.
Konuşmayın, konuşmayın şu an. Konuşmayın.
Tamam.
Muhafız eğer gerizekalı bir muhafız. İsmi konulmadı çünkü.
Evet. Hayda.
Karakurt bir kişiyi kurda dön- bak önce seçiyor Karakurt, tamam mı?
Kurt adamların sırası.
Sonra E bası tuttuğunda se e, şey oluyor. Karakurt'a da info verin burada.
Oğlum karakurt çok sıkıntı. İki tane kurt olsa oyun direkt biter. Manyak mısınız siz?
İki tane kurt oluyor da belirtmesi de o kadar iyi. Cadı, cadı mesela kimin öldüğünü bel- e, görebiliyor. Kimi öldürdüklerini. Onu koruyabiliyor.
Alex.
İyiymiş lan böyle.
Cadı bayağı iyi.
Ya.
Benim rolüm ne lan?
Şu an o cadı ne işe yarıyor?
Ya beni niye ya?
Ah lan.
Lan cadı öldürmüş beni.
Aa. <laughs>
O cadının var ya.
Oğlum durduk yere insanları öldürmeyin
Ah lan.
O cadının var ya beyin üçlesine tüküreyim.
işte.
Sen iyi adamsın.
Tamam hadi hadi hadi. Şey şimdi kapat mikrofonu.
Lan.
Ben buradan kapatayım neyse.
Dur, bence ben olmalıyım.
Beyler. Sab oğlum boşu boşuna oy vermeseniz ateşe tık.
Bence Cytex'e vermeliyiz. Bence Cytex'e vermeliyiz.
Oğlum başkan, bu başkan seçimi la.
Cytex'e vermeliyiz.
Arkadaşlar vallahi yeter.
Ee, olabilir.
Ha, başkan seçimi.
Bana.
Kim başkan olsun?
Ben.
Beyler bana basın işte, ben başkan olayım. Basın bana.
Oğlum ben olayım. Q T geçen el beni durduk yere öldürdü.
Ya bana bas,
Q T başkan
Beyler
bana bas.
olamaz.
Bas, aksi şey yanılmayacaksın.
Sıçtık.
Şey Allah belanı.
bir şey söyleyeceğim.
Hadi lan Q T.
Kim lan?
Nasıl ses veriyorduk lan?
Aa ben olmuşum.
V'ye basarak.
Şimdi beyler başkan ne yapıyor?
Şimdi beyler
Başkan ne yapıyor?
Selamun hello.
Bana söyle.
O, oyundan konuşma. Sağır oldum. Yankı etme.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Ha dur.
Oyun mu çöktü lan?
Beyler.
Selamun.
Oğlum beni attı.
Beni de attı.
Bunu da attı.
Arkadaşlar bende oyun gitti.
Beni de attı. Evet bende de gitti.
Ben
Geçmiş olsun.
Kanka bir saat oldu adam akıllı bir şey yapamadık yani. Bir şey demiyorum ya.
Beyler ben oluşturayım mı ya?
Yo. Sen oluştur.
Kanka yani bak şu.
Kanka öyle oyun uzam uzamadığı için ben böyle.
Arkadaşlar yeni bir elimize geçtik. Bakalım bakalım. Şimdi ben biraz grafikleri düşüreceğim ya.
Oğlum video girişini niye yapmadık?
Oğlum video girişini.
Yapmadık.
Yaptık ya oğlum.
Ha doğru.
Neyse gece konuşmayın.
Muhafız.
Abi arada hem iyileştirebiliyormuş hem zehirleyebiliyormuş cadı. Başta neden öldürdü anlamadım.
Ama iyilerden o.
Cadı ileriden mi? Uzan niye Tylex öldürdü?
Evet. Kimse o mallık yaptı işte.
<laughs> Ayıp oluyor ama yani cadının özelliklerini bilmiyordum ama.
Hayır.
Bakabiliyorsun dedim yani.
Acı okuyamadım ki, zaman yetmedi. Ben de direkt seni öldürdüm.
Şimdi kimde sıra?
Talha.
Acaba katil kim ha?
Bence Tolga.
Bence de o.
Cadının sırası. İntikam almak için beni öldürecek Tylex.
Yani Cytex'i bir gün atacağım, götüreceğim, öldüreceğim de.
Bak cadı şu an oynayan akıllı.
Oğlum ben ne yaptım?
Bak cadı şu an oynayan akıllı oynamış.
Aman
Ama bunu bir kere hakkı vardı arkadaşlar. Cadı bir daha bunu yapamaz.
Bence beyler Taha'ya verelim.
Bence bana.
Ben oluyorum.
Dört bana ver.
Git lan.
Dört bana.
Hangi?
Dört e
Hangi?
Git lan.
ben
Sen asma olarak
Mi vereyim?
bana verin.
kullanabilirim abi.
Ben Tylex'ten daha iyi başkan olurum.
Evet.
Ayıp vatan haini.
Şimdi Q T infom var mı? Arkadaşlar Q T yüzde yüz safe.
Benim infom yok beyler.
Yani Q T'de bir sıkıntı yok.
Evet.
yüzde yüz masum.
Kaybetme ihtimali var. Gözlerden belli.
Celtics.
Ben muhafızım.
Kimi korudun?
Sadece sana olabilir.
Kendimi.
Kadar bencil ya.
Bak, bu arkadaş.
Vay aman.
Sen nesin?
Ben kain, kainim.
Oğlum şu yola bak lan, bu nasıl bir yol amına?
Ben hayvan terbiyesiyim arkadaşlar.
Olabilir.
Hoş.
Benim lan.
Vardı
Aha.
Anan.
burasına.
Hayır, sensin.
Alex. Alex benim o.
Yalana bak. Büyük yalan atıyor. Büyük yalan.
Alex.
Bu kadar yalan atılmaz.
Alex.
Hayır sensin ya.
Bir dakika dur, dur o zaman benim kim olduğuma baksın. Kain kimse benim kim olduğuma baksın.
Arkadaşlar adam ölünce zaten belli olacak.
Alex.
Hayvan
Sen.
Aynen.
terbiyecisi benim.
Aynen.
Kal.
Aynen.
<laughs>
Ben ne alaka ya?
Arkadaşlar iki tane varmış. İki tane, iki tane.
Aa, hayvan terbiyecisi.
İki tane.
Ben de oldum.
Ay vay yedik.
Sıçtık.
Neyse hadi. Ben sesimi kapatıyorum.
Sıçtık ya. Katil, katiller ne kadar da yakışıklı ya.
Ulan göründü lan.
Oğlum katil tek başına olunca mesaj atamıyor ya.
Kahin ne yapıyordu lan?
İstediğin kişinin şeyine bakabiliyorsun.
O ne lan?
Kim geldi?
Uh, uh, amına.
Hileci oyun geldin mi?
Oğlum görmüyor musun? Eve doğru gidiyor ama. Bak, bak tam karşı bizim ev.
Kaç dakika evdesin? Kaç dakika evdesin? Cadı.
Tamam.
Aa, cadı kim acaba ya? Çok merak ediyorum abi.
Beyler ben sana kim olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
Tolga.
Ben kim olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
Oğlum oyundan konuşma, oyundan konuşma, oyundan konuşma. İki taraftan konuşma.
Oğlum bu kadar fakirliği hiç gördüm.
Oğlum.
Vay gerizek. Ya oğlum ya, ben Tolga'yı öldürmeye çalışmasaydım, Cytex'i öldürmeye çalışsaydım kazanmışım ya.
Bence kanka ben kim oldum kanka? Niye öldürdün? Niye öldürdün beni?
Ben muhafızım.
Bilmiyorum.
Ben Q T'yi korudum.
Ben de
Ya of ya.
Ben muhafız olduğuma göre.
Ha mı yaptı? Mı?
Sen nesin Q T?
Tabi e, bu arada Q T. Q T. Q T.
Ben cadıyım. Tolga'yı öldürdüm.
Oğlum Tolga'yı niye öldürdün?
Tolga.
Kanka bilmiyorum, öldürmek istedim.
Tolga.
Oğlum ben katilim, beni as...
Bilmiyorum, öldürmek mi istedin? Geri zekalı ya.
Bir an...
Tolga.
Bir daha dikkatli oynayın.
<laughs>
Tolga.
Ya yok bu çocuk yemin ediyorum var ya, bir de bana bir de bana salak gibi oynuyor
<laughs> Ya öyle bir kimse kalmadı.
Ananı
diyorsun ama.
Arkadaşlar.
Tolga.
Oğlum sen niye adamı öldürdün gerizekalı?
Ya ben bu çocuğa bir şey
Tolga.
mallık yap.
demiyorum vallahi, yok ya.
Şimdi kendine koruyacak. Onu öldüremeyeceğim. Başkan olduğum için ama onu asabileceğim. Gel gel.
Hayır.
Gel gel.
Vatan haini.
Gel gel.
Tolga.
Beyler ben bir şey diyeceğim bu arada.
Ne?
Hani ne diyecektim ben?
Tolga.
Hayır. Oruz.
Tolga.
Ee, ee, şimdi sen, sana vermeyecek miyim ben?
Tolga. Tamam al Tolga.
Ben de sana vermeyecek miyim?
Ver.
Tamam.
Ver.
Başkan olduğu için her türlü eğlenirsin.
Başkan olduğum için seni asıyordum ki.
Tamam.
Oğlum eve geldim.
Hayır, bana ne? Şikeciler.
Başkan olduğum için her türlü gidiyorsun.
Şikeci.
<laughs>
Oğlum oğlum.
Oruz.
Ekibin çok öğrenmesi lazım bu oyunu ya. Gel, sen geldin mi?
Harbiden.
Hileci
Oğlum görmüyorum, evi görüyorum burada.
ben sürekli aga paylaşıyorum.
O kadar yakınım ki.
Hileci oyun girdin mi sen?
Oruz.
Hileci oyun sen girdin mi oyuna?
Oğlum evi görmüyorsunuz.
Beyler bu arada rolleri değiştirebiliyor.
Oğlum adam evde değil daha.
Ha. Tamam başlat başlat.
Eve gidiyorum.
Bak şurası bizim ev. Hemen tam karşı bizim ev. otuz on dakika oradayım.
Hadi lan hadi lan. Katil çok zevkli ha. Vallahi katil çok zevkli.
Harbiden ya.
Allah.
Ben o katil olmayı ben de çok istiyorum. Olmuyor maalesef.
Allah.
Ne?
Lan niye katil?
Benim telefon kapanacak. on dakika içinde oyundayım.
Tamam. Arkadaşlar. Yine bir gün.
Ev gözük.
Yine bir akşam.
Salak.
Beyler,
Size ihanet etmiş olabilirim.
bana güzel bir şey.
Ama bunların hepsi sevda içindi. Umut içindi. <laughs>
Ben bu ihaneti unutmayacağım.
Anladın.
Tylex bizi öldürmeye çalışıyor. Ayıp değil mi Tylex?
Sitex yok oğlum. Sitex nereye gitti?
Oyundan konuşma.
Sitex nereye gitti oğlum?
Bilgisayar kapandı büyük ihtimal. Gelir şimdi.
İki dakika.
Sadece sesten çıktı mı? Bu arada kurtun kazanması çok zor bu arada. Katilin güzel oynaması lazım. Hmm. Da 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 da. Neyse gecenin konuşayım.
Daha yoksa katil misin böyle şarkı söylüyor?
He katilim. Şarkı söylüyorum.
Lan öldüm.
Beyler Q T e,
Evet.
Evet. Hayırdır oğlum?
Katil mi?
Oğlum adam
hangisi?
Katil mi değil mi?
Benim görmedim ben.
yanılgıya düşürmeye çalışıyor. Başkan seçiyor başkan.
Ha başkan seçiyor.
Q T'yi ben. Ha.
Tamam Tolga başkan olsun ya. Başkanım konuşma yapmak ister misiniz?
Oo.
İsterim kardeşim.
Bu nasıl oldu lan?
Lan.
Kesin katil ya.
As.
Vay şerefsiz ya.
Sen katil değilsen ben de bir şey bilmiyorum.
Başka, başkan seç Tolga. Bir tane başkan seç. Allah.
Olsun.
Aa bir de ben <laughs> beni başkan niye yaptın? <laughs>
Ya.
Lan Taha katil misin?
Şimdi Kain. Benim rolümü öğren bakayım. Neyim?
Evet, çok güzel. Ben mefta olacağım.
Benim
<laughs>
Adam beni öldürecek, kurt adamların ülkesi.
Alo.
Allah rahmet eylesin.
Alo, ses geliyor mu?
Ben çok iyi adamım.
Geliyor. Ne oldu sana ya?
Şey, bilgisayar kapandı da.
Gir gir.
Bilgisayarı nasıl sıçayım Sitex?
Oh.
Aha kazandım.
Açı zamanlamayı.
Ben de oldu.
Arkadaşlar yavaş yavaş ısınıyor.
Ben de çok fazla.
Hayvan terbiyecisini çek bence bu arada. Ben sana söyleyeyim. Avcıyı koy avcı.
Tamam.
Beni bek.
Ee, merhabalar arkadaşlar.
Şimdi nasıl değiştiriyoruz beyler rolleri?
Üzerine doğru git, resmine doğru sağdaki.
Alex.
Tıkla bir kere.
Red
Arkadaşlar, arkadaşlar video bu kadardı. Arkadaşlar bir sonrakinde arkadaşlar bunu daha fazla sekiz kişi olarak oynayacağız.
Bye.
E, Goose Goose Duck'ı da falan çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Onları da sekiz kişi oynayacağız. Çünkü arkadaşlar böyle oyunlarda kalabalık olunca bizi daha çok sarıyor. Çünkü yani kim kimden belli olmuyor. Mesela burada ka-, e, kim ka-, kurt oldu hemen belli oluyor arkadaşlar.
Aynen, kimin katil olduğu o zaman da sarmıyor yani. Onun bir oyunun bir şeyi kalmıyor yani.
Evet, direkt belli oluyor. Yani
Tamam olur.
Mesela Gus Gus Tak'ta da mesela Gus Gus Tak'ta da kimin katil olduğu hemen belli oluyor
Tamam.
evet.
beş kişi olunca mesela.
E, mesela beş kişi olduğunda bir kişi kaybolunca hemen anlıyorsun ki o katil.
Aynı şekilde.
Yani buradan direkt çıkartıyorsun zaten. O yüzden arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Ama bunu daha kalabalık bir ekiple oynayacağız arkadaşlar.
Onu yapacağız değil mi? Onda sıkıntı yok.
Hı. Arkadaşlar video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bay bay.
Allah'a emanet. Bye bye.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
<clears throat> Bye bye.